Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda sizlerle beraber dairenin alanını işleyeceğiz. Çevreden sonra alan size kolay gelecektir, daha kolay gelecektir. Hadi hemen derse geçelim. Bu konu bizim için oldukça önemli. Çünkü 8. sınıfta bol miktarda kullanacağız. Yeni nesil soruların çoğunda bu konuyla ilgili sorular gelecek. Yani soruların içerisinde bu konudan hep bahsedecek. O yüzden çok güzel dinleyelim ve anlayalım. Hadi bakalım. Şimdi böyle bir daire verildiğinde daire içerisi de dolu olan, çember içerisi boş olan. Çevre için çemberin çevresi dairenin çevresi demek aynı şey. Alan için ise içerisi dolu olan daireden bahsedeceğiz. Alan hesabı yapabilmemiz için bizim yarıçapı bilmemiz lazım. Bir de pi'nin değerini verirse verir, vermezse pi olarak kullanabiliriz. Ve alan olarak pi r kareyi kullanacağız. Çevre olarak ise neyi kullanıyorduk? 2 çarpı pi çarpı r'yi ya da şu 2r dediğimiz ifade bize çapı verdiğinden dolayı çap ile sadece pi'yi çarparak da çevreyi bulabiliyorduk. Şimdi aşağıda verilen ifadelerde pi'yi 3 alarak çözelim. Şimdi burada alan var. Öyle değil mi? Alan neydi? Pi r kare şimdi. Pi'yi 3 vermiş bize. Hemen yazalım. Pi çarpı r ne 5? 5 kere 5 25. Pi r kareden. Demek ki 75 santimetre kare olacak bunun alanı. Çevre ise 2 pi r. Yani 2 çarpı pi çarpı r 6 kere 5'ten de 30 santimetre olarak hesaplanacak bu dairenin çevresi. Buna baktığımızda ise yine aynı mantıkla pi r kareden yani pi çarpı r. R nedir peki burada? Çapı bana bakın 8 santim vermiş. O halde şöyle 4 4 ayırırım. R de 4 olur. Pi r kareden yani 3 çarpı 4'ün karesinden bu 16 olur. 3 ile çarpılırsa 48 santimetre kare olarak buluruz alanı. Çevreyi ise isterseniz 8 ile sadece pi'yi çarparak 24 santimetre olarak bulabiliriz. Ya da 2 çarpı pi çarpı r deyip yine buradan aynı 24'ü bulabiliriz. Burada da ne verilmiş? 6 olarak verilmiş yarıçap. Yani pi çarpı 6'nın karesi diyeceğiz. Yani 3 çarpı 36 diyeceğiz. Bu da 108 yapacak. 108 santimetre kare olacak. Çevre ise 2 çarpı pi çarpı r'den yani 6 kere 6'dan 36 santimetre olarak bulunacak. Burada yine çap vermiş. O halde yarıçapı bulmam lazım. Şöyle ortadan ikiye ayırırsak 7 7 olur 14 santimetre. Alan pi çarpı r kare yani 49 7'nin karesinden. Bunu da çarpalım. 27'nin 7'si elde var 2. Şurası ne oluyor bakın? 12 olur. 2 daha 14 şeklinde bulduk. Çevre için ise 2 çarpı pi çarpı r diyeceğiz. 6 kere 7 42 olarak bulacağız.
Burada da daire diliminin alanını ve çevresini inceleyelim. Şimdi dilim alanı için aslında biz oran orantı kullanacağız. Yani şöyle yapıyorsunuz bir nevi. Bu bir dairenin tamamı ise tamamı olarak düşününce tamamının alanı açı olarak 360 dereceye denk gelir. Neydi alan? Pi r kareydi, öyle değil mi? Şimdi 360 dereceye pi r kare denk geliyorsa burada ne var? Alfa var. İşte 50 olabilir, bu 60 olabilir, 120, 150, 270 her şey olabilir. Alfa kadarlık bir açıya kaç alan düşer şeklinde oran orantı kullanacağız. Buradan da bununla bunu çarptığım zaman ne oluyor? Bakın 360 çarpı k eşittir pi r kare çarpı alfa oluyor. Her yeri 360'a bölersek k'yı da pi r kare çarpı alfa bölü 360 buluyoruz. Şimdi ben genellikle şunu direkt kullanıyorum. Yani alanı açıyla çarpıp 360'a bölüyorum. Ama dilerseniz direkt bu şekilde oranla kullanarak yapabiliriz. Yani ben alanı nasıl kullanıyormuşum? Bu daire tamamı sorulsaydı ne yapacaktık? Pi r kare kullanacaktık. Buradan pi r kareyi alfa vermiş, alfa ile çarpıp 360'ı böldüğünüz takdirde hemen bunun alanını hesaplamış olursunuz. Çevrede yine aynı mantıkla oranla çıkar. Yani çevre neydi? 2 pi r'ydi. Ben bunu alfa ile çarpıp 360'a bölersem oran yapmış olurum. Ve direkt buna düşen yay parçasının uzunluğunu bulmuş olurum. Yani çevre şurayı buluyorduk değil mi? Tamamını buluyorduk. Biz şimdi buradan buraya kadarki kısmı buluruz. Ama dilimin çevresi dediği zaman sadece burayı bulman yetmeyecektir. Bir de iki tane yarıçapı da ne yapman lazım? Eklemen lazım. Yani bizim formüllerimiz bu şekilde olacak. Şimdi bakalım aşağıdakilere. Diyor ki burada bana alanı bul. Şimdi ne yapacakmışız biz? Pi'yi de yine 3 alacağız. Şurada söylemiş. Alan için pi çarpı r kare yani 25. 5 kere 5 25. Çarpı alfa yani 60. 60 vermiş. Bölü 360. Bakın şu şekilde bulduk. Buradan şimdi sadeleştirmeler yapabilirim. Yani bu bunun zaten 6 katı. Bunu da bölersem 3'e burada 2 kalır. Yani alanı 25 bölü 2 bulduk. 25 bölü 2 bölebiliriz. Böyle kalabilir. Çevre için ise yine aynı şeyleri yapacağız. Yani ne yapacağız? 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü 360 diyeceğiz. Şimdi buradan yine şunlar sadeleşir, 6 olur. Buradaki 6'lar da gider. Sadece 5 kaldı bakın. Çevreye 5 dedik ama bu çevre değil. Bu şuradaki daire diliminin uzunluğu. Çevre için şurası ve şurasını da bulmam lazım ki çevrelemiş olayım. 5 5 daha onu ekleyeceğim ve sonuç olarak 15 olarak hesaplamış olacağım bunu. Şimdi burada ise bakın 180 derece direkt yarısı. Hiç şunları yapmana gerek yok. Yani Pi r kareyi bulduğumda yani pi çarpı r6 verilmiş. 6 kere 6 36 çarpı işte pi r kareyi bulduk. Değil mi? Bulduk. Bu tamamıydı. Yarım olduğuna göre sadece 2'ye bölmem de yeterli olacaktır. Yani bunu 3 çarpı 18 şeklinde bulabiliriz. Buradan da 54 olarak hesaplamış oluruz alanımızı. Şurayı şöyle yazarız. Çevre için yine aynı mantığı ilerleteceğiz. Yani mesela ne yapacağız bu sefer? 2 pi r diyeceğiz. 2 çarpı pi çarpı r. Bunu yaptım ama yarım olduğu için 2'ye bölüyorum. Şunlar gidiyor. Buradan ne geldi? 18. 18 denen ifade ama şu kısım olacak. 18 artı bir de şurayı da bulmam lazım. Orası da ne? 12. Buradan da 30 olarak bulacağız çevremizi. Bakın burada çeyrek dairemiz var. Çeyrek dairede 4'e böleceğiz anlamına geliyor. Şöyle çizelim şurayı. Yani pi dedik. R kare 3 kere 3 9. Bunu neye bölecekmişiz? 4'e bölecekmişiz. Yani 27 bölü 4 çıkacak bunun alanı. Peki çevre için ne yapacağız? 2 pi r'yi 4'e bölersek şuradan şuraya kadarki çeyrek çemberin yay uzunluğunu bulmuş oluruz. Şuradaki yay uzunluğunu bulmuş oluruz. Yani 2 çarpı pi çarpı r de 3'tü. Bunu 4'e böleceğiz. Yani 9 bölü 2. Fakat 9 bölü 2'ye bir de neleri eklemem lazım? Burayı ve burayı, yani 6'yı eklemem lazım. Buradan bir tık daha ileri gitmek istersek şunu şunu çarparım 12 olur. 9'u eklerim 21 olur. 21 bölü 2 şeklinde hesaplamış oluruz. Buraya baktığımızda ise yine alan için ne yapacağız? 2 pi r kareden yani 3 çarpı R6 6 kere 6 36 çarpı diyoruz. 150 derece vermiş. 150'yi yazdım. Böldük 360'a. Şimdi şuradan sıfırlarım gider. 36'lar da gitti. 3 ile 5'i çarptık. Alanı 45 olarak bulduk. Çevrede yine aynı mantıkla. İlk önce buradaki yay parçasını bulacağız. Bu çevrenin bir parçasıdır. 150'ye denk gelen bir parçasıdır. Yani 2 çarpı pi çarpı r'miz de neydi? 6 idi. Bunu ne yapacağız? 150 ile çarpacağız ve 360'a böleceğiz. Yine şöyle sıfırlarım gitsin. Şimdi şu 6, şurası da 6. 6 kere 6 36 olduğu için şurası olduğu gibi gider ve burası da 15 olur. Ama bu sadece yay uzunluğu değil mi? Buna ne eklemem lazım? Şuradaki 6 ile şuradaki 6'yı yani 12'yi de eklemem lazım. Buradan da 27 santimetre olarak buluruz bunun çevresini. Evet, bu tarz sorularımıza baktığımızda ise ne yapıyoruz? Bakın yukarıdaki şekilde verilen karenin çevresi 24 metreymiş. Buna göre taralı bölgenin alanını diyor. Yani taralı bölgenin alanını bulabilmek için karenin alanını bulurum. Daha sonra bundan buradaki dairenin alanını çıkarırım. Geriye şuradaki taralı bölge kalır. Bunu bir karton olarak düşünün. Bir kartonun içinden şöyle daireyi çıkardığım zaman geri kalanlar bizim taralı bölgemiz olacaktır. Şimdi çevresi 24 ise 24'ü 4'e bölerek Çünkü 4 parça var. 6 olarak buluruz bir kenarını. Yani şu kısım 6'ymış. Şimdi peki bu 6 bize neyi verecek? Bu 6 bize şunu verecek bakın. Şimdi burasını merkez kabul edersek şöyle bir çizgi çektiğimde bu da buna eşit olmayacak mı 6'ya? Yani bunlar 3 3 olacak. Bu yarıçapın 3 olduğu anlamına gelir. Şimdi karenin alanı. Karenin alanı 6 kere 6'dan ne olacak? 36. Dairenin alanı ise pi çarpı r'nin karesi. Yani ne gelecek? 27. Şu ikisinden yani 36'dan 27'yi çıkaracağım ve taralı bölgenin alanını hesaplamış olacağım. Diğer sorumuzda ise yukarıdaki şekilde verilen dairenin çevresi 30 cm ise taralı bölgenin alanı nedir demiş. Şimdi daire çevresi için bizim yarıçapa ihtiyacımız var. Yani dairenin çevresini verdiyse yarıçapı bulabiliriz. Şimdi çevre neydi? 2 çarpı pi çarpı r. Yani 2 çarpı 3 çarpı r ne olacakmış? 30 olacakmış. Her yeri 6'ya bölersek r'yi de 5 olarak bulmuş olduk. Yarıçap 5. Şimdi yarıçap dediği şey, şöyle noktayı koyalım ortaya yere. Dairenin yarıçapı neymiş? 5'miş. Bakın nereye gitti. Ben bunu şöyle de uzatırsam bu bir kare değil mi? Değil mi? Bu bir çap oldu. Burada 5 5 oldu. Burada köşegen oldu. Şunu da şöyle uzatalım. Şimdi bunu neden böyle yapacağım? Buralarda 5 5. Şimdi geçmiş bilgilerimizi hatırlayalım. Bir karenin böyle köşegenleri birbirlerini dik keserdi, değil mi? Şimdi taralı bölgenin alanı için yine aynı mantıkla dairenin alanını bulacağım ve bundan karenin alanını çıkarıp atacağım. Şimdi dairenin alanı şöyle yazalım. Dairenin alanı neydi? Pi çarpı R'mizi de sonuç olarak 5 bulduğumuza göre pi r kare yaptık. Buradan ne geldi? 75 geldi. Peki karenin alanı. Karenin alanı iki dik kenarın çarpımına eşit olabilir. Aynı mantıkla köşegenlerin çarpımının yarısına da eşittir. Yani buradan buraya 10 çarpı buradan buraya da 10 bölü 2, buradan da 50 geldi. Yani 75 eksi 50'den 25 olarak da taralı bölgenin alanını bulmuş oluruz. Buradaki sorularımıza baktığımızda ise birincisi ne demiş bize? Yukarıda verilen karenin alanı 36 santimetre kare ise taralı bölgenin çevresini soruyor. Şimdi karenin alanı 36 ise 6 kere 6 36 olacağı için kenarlarımız ne olmalıdır? Şöyle 6 santimetre olmalıdır. Bu şurada gördüğümüz çeyrek dairenin de bir yarıçapı olmuş olur. Bana diyor ki taralı bölgenin çevresi. Şimdi taralı bölgenin çevresi için ben burayı 6 buldum. Burada 6 buldum. Tek yapmam gereken şey şu kısmı bulmak olacak çevre için. Bu da çeyrek çemberin bir nesidir? 4'te 1'idir. O halde çevreden gideceğiz. 2 çarpı pi çarpı r'nin 4'te 1'i olduğu için bunu 4'e böleceğiz. Yani 36 bölü 4'ten 9 çıkacak. Yani burası 9'muş. O zaman taralı bölgenin çevresine bakacak olursak 9 artı 6 6 daha 12 olur. Buradan da 21 olarak hesaplanır. Diğer sorumuza baktığımızda ise demiş ki bize yukarıda O ve M merkezli yarım daireler verilmiş. Gördüğümüz üzere bakın. O merkezli yarım dairenin alanı 6 santimetre kare. Şimdi yarım dairenin alanı nasıl bulunurdu? Pi çarpı r kare bölü 2 eşittir. Bu da ne olacakmış? 6 santimetre kare olacakmış. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaparsak 3R kareyi ne buluyoruz? 6 kere 2'den 12 buluyoruz. R'nin karesini de her yeri 3'e bölersek 4 buluyoruz. Peki neyin karesi 4'tür? 2'nin karesi 4'tür. Yani yarıçapını 2 bulmuş olduk yarım dairenin. Yani burası da 2, burası da 2. O halde buradan buraya 2 ise buradan buraya da ne olmalı? 4 olmalı. Taralı bölgenin çevresini bulmak için nelere ihtiyacım var? Şimdi birincisi şuradaki küçük dairenin yayına ihtiyacım var. Yarım olan. Şimdi yazalım hadi. 2 çarpı pi çarpı r'nin yarısı. Buradan ne geliyor orası? 6 geldi. Bunu alacağız. Daha sonra şurası lazım. Bunu da alacağız. Yani şöyle yapalım. 6 artı 4 lazım. Bunları aldık. Bir de neresi lazım? Bir de büyük dairenin yayı lazım. O da 2 çarpı pi çarpı bu kez yarıçap olarak da 4'ü alacağız. Yarım olduğu için bunu 2'ye bölüyoruz. Şunlar gitti. Buradan da ne geldi? 12 geldi. Toplarsak da 22 olarak bulmuş oluyoruz taralı bölgenin çevresini.